Türk seyahat acentaları Gezi Parkı olaylarının gölgesinde sönük geçen bir turizm sezonu yaşıyor. İptalleri yapılan turlarsa turizm sektörünün belini iyice büktü. Ramazan aylarında Orta Doğu'dan çok sayıda turisti ağırlayan turizmciler bu yıl gezi olaylarının etkisiyle beklenen ilgiyi görememekten şikayetçi. Sektördeki durağanlığa çözüm yolları arayan turizmciler Orta Doğulu meslektaşlarını İstanbul'a davet etti. Toplantıda Türkiye güvenlidir mesajı verildi.
Arkadaşlarım bunları pozitif bir harekete dönüştürmek üzere olayları pozitif şekilde dışarı anlatmaya çalışıyoruz. Demokrasinin içinde bunların olabileceğini anlatıyoruz. Türkiye'nin huzurlu, emniyetli, güvenli bir ülke olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Toplantıyı düzenleyen turizmciler bin dokuz yüz doksan bir Körfez krizi dönemine benzer bir şekilde Taksim'deki otellerin etkilendiğini belirttiler. Turizmin düzelmesi için de Gezi Parkı olaylarının en kısa zamanda sonlandırılması gerektiğini vurguladılar.
Eğer olaylar devam etmezse, bu aynı zamanda bir dilek tabii ki, Ekim falan gibi geçen yılın performansına ulaşmasa bile toparlamaya başlar.
Artık bir şekilde bu iş bitsin. Yani biz çok çünkü zarar görüyoruz. Ee, ve bu zararlarımız yani öyle bir yere geldi ki artık yani çünkü burası bence Taksim yani dünyanın, Türkiye'nin aynası. O yüzden bizim tek beklediğimiz, söylemek istediğimiz şu, yani yeter artık, yeter, yeter, yeter.